Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, bazı ürünlerimi tanıtacağım. Favori figürlerim. E, bu arada banyoda çıktım şimdi. E, şimdi kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, hadi gelin başlayalım. İlk önce e, şurada olmazsa olmazımız Bakabeş Genzo var. Kaptan Genzo. Neyse. Arkadaşlar, McDonald's'ta satılıyor. Siz biliyorsunuz. Şöyle e, arı var. McDonald's'ta Minecraft oyuncakları. Arkadaşlar. Şurada Lego yapmıştım. Size o Lego'mu göstereyim. Dün benim kuzenimin doğum günüydü bu arada. Bakın. Bunu kuzenimle yaptım. Böyle. Bakın. Nasıl? Böyle. Formula bir arkadaşlar. Ee, yine bir tane Hacı Yatmaz aldım. Gelin size göstereyim. Bakın. Şöyle bir tane var. Bunu yeni aldım. Avengers. Bu da yine Sünger Bob. Ee, burada da Sünger Bob ama Glow in the Dark. Şimdi ışığı kapatınca yanıyor. Şimdi ilk bir deneyelim. Bakalım. Yandı gibi biraz. Yanıyor aynen. Yanıyor arkadaşlar. Bence güzel. Bir de şöyle Hello Kitty'li var. Şöyle Hello Kitty'li. Bir de Sünger Bob'da böyle karakter çıktı. Tamam, başka. Burada Squid Game maskem var. Bakın. Selamun aleyküm. Bir tane daha var. Üç tane var arkadaşlar. Birisi bu yuvarlak. Birisi de bu üçgen. Bakın. Ama Legend Thanos. Neyse arkadaşlar. Bu aa, doğru, bu kopmuştu. Neyse, bunu babam takar. Böyle kare bu da. Bu kadar. Bir de şöyle Hot Wheels'larımı göstereyim size. Bakın, bir sürü Hot Wheels'larım var. Arkadaşlar, bu arada görebiliyor musunuz? Şöyle. Aralarında en çok sevdiğim şu arkadaşlar, Bugatti.
Bir, bir de şu. Bu arabayı çok seviyordum. O kadar seviyordum ki e, bulamamıştım. O yüzden kargodan sipariş etmiştim. Bir de böyle Koenigsegg var. Ee, başka şöyle Mustang var. McLaren var. Tesla böyle. Şöyle bu ne? Lan Aston Villa, Aston Aston arkadaşlar yorumlara yazın, unuttum valla. Burada da yine burada Super Mario'nun arabası var. He. Hot Wheels var. Arkadaşlar bakın, burada da cüce araba. Bir de şöyle var, bunu da çok seviyorum. Bir de şöyle, şöyle var arkadaşlar. Bunu da seviyorum. Bunu arkadaşlarımdan görmüştüm. Şöyle bir tane var. Bentley'nin. Ve şöyle bir eski araba var. Bu Hot Wheels değil de başka bir marka. Böyle. Honda'm var arkadaşlar. Şöyle. Ee, şöyle basketbol gibi böyle bir arabam var. Volkswagen ka kaplumbağa ne denir artık. Yorumlara yazın. Böyle Volkswagen'im var. Ee, heh. Şöyle bir Ford'um var arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Ha. Ee, şöyle bir arabam var. Arkadaşlar yine Arkadaşlar yine bir tane Koenigsegg'im var. Size göstereyim onu. Bakın böyle Koenigsegg. Ve şöyle Ford'um var. Mustang herhalde. Böyle Volvo'm var eski. Bu Volvo'yu da annem çok sev Volvo annem çok seviyor. En sevdiğim markası. Böyle Volvo'm var. Aynısının diğer rengi. Bir de şöyle bir arabam var. Şöyle Ford. Tüm arabaları daha göstermiyorum. Böyle bloklu bir arabam var. Hot Wheels. Bir de şöyle var arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar şöyle bot var. Hot Wheels değil ama. Bunu biliyorsunuzdur. Ee, şöyle var. Bunu da severim. O arkadaşlar, bunu da biraz severim. Bu da iyi bir araba. Fena da değil. Arkadaşlar böyle var. Hangi marka lan bu? Yazmıyor. Hot Wheels mu bu? Arkadaşlar Çin'de üretilmiş. China. Direkt böyle tüm harflerini şey yapmışlar. Bakın böyle. Arkadaşlar benim Hot Wheels'larım bitmiyor. Böyle bu da Hot Wheels bu arada. Gemi gibi bir şey.
Şunu gösterdim mi? Hayır. Bu var. Şöyle mor bir araba. Bir de böyle bir tane var. Şöyle var. Bakın böyle. Böyle var. Vın vın. Şöyle var. Böyle. Bu arada itfaiye aracım var. Ee, şöyle kaykaylı arabam var. Kaykay süren böyle bir adam. Bu da Hot Wheels arkadaşlar. Ee, şöyle inşaat gibi bir arabam. Şöyle bir yengeç sanırım. Bilmiyorum. Yani çok tozlandı ya. Tozlandı. Çünkü şuralar çok toz. Arkadaşlar şöyle bir Audi'm var. Bunlar çok eski bu arada arkadaşlar. Şöyle bir arabam var ama ha. Audi kırmızı böyle. Arkadaşlar bunların hepsi çok eski. Şöyle bir tane var. Arkadaşlar Jaguar var bakın. Bu da iyi aslında. Aa, Donut arabam, Donut. Donut. Bakın. Donut. Arkadaşlar bir de böyle demir bir tane arabam var. Bakın. Böyle. Hareket etmiyor. Tekerlekler falan dönmüyor. Şöyle dönmüyor. Size göstereyim. Dönmüyor arkadaşlar. Bu demir. Donut arabamızı da koyalım. Ha, şöyle. Şöyle bir tane var. Bu da fena değil aslında. Bu arkadaşlar. Bakın şöyle. Tam arkadaşlar yarısı bitti sayılır. Şimdi bir şöyle bir minibüs otobüsüm var. Şöyle bir şeyim var. Burada da Formula bir ama Hot Wheels değil. Çok bir şey ya. Bir de şöyle var. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada aynı benziyor değil mi bunlar? Yok, aynı değil. Böyle var. Eee, Şimşek McQueen. Vın vın. Bakın. Bakın Şimşek McQueen. Vın vın. Hot Wheels değil bu arada arkadaşlar. Ha, bunda arkadaşım vardı arkadaşlar böyle. Formula bir Can Salih diye bir arkadaşım vardı bunun. Formula bir sanırım bu değil mi arkadaşlar? Bilmiyorum. İşte McLaren'ın koyu mavisi. O. Burada Şöyle bir arabam daha var. Neyse arkadaşlar, diğer videoda diğerlerini gösteririm. Uzun sürecek biraz da. Ee, şöyle Minecraft şeylerim var. Bakın Minecraft McDonald's'ta şehir yapma oyunu vardı ya. İşte onu aldım. Böyle arkadaşlar bakın stickerlarını şöyle yapıştırdım. Bu çıktı arkadaşlar bakın. Neyse bunu kapatalım. Bing bak arkadaşlar, buna ne oldu ya? Ne oluyor lan? Ah. Ar- Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Kanala abone oldunuz mu? Bak olun. Amacımız mister Beast'i geçmek abi. YouTube kanalı bitmeyecek. Evet arkadaşlar, bu ne lan? Olmuyor. Neyse arkadaşlar, ben bunu sonraki videoda düzeltirim. O Squid Game ürünlerimi zaten gösterdim size. Bu kadar arkadaşlar. Tamam. Squid Game ürünlerimi görmüşsünüzdür Squid Game videosunda. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın da şöyle bir anahtarlığım var. Bunları yine McDonald's'tan aldım. Pet Simulator. Ve şöyle bir arabam var. Bunu bir Nisan videomda gösterdim zaten. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Friend.